Allah Allah, bizim bu eski tandırlar mı? Hacı Ömer Bey, tam bizim nenemizin ekmek yaptığı yer. Ama bizimkiler biraz daha büyük olurdu şu boyutta. Hacı Ömer Bey, şimdi tereyağı olacak. Meygöre. Nerede çökelek? Nerede çökelek? Günde kaç ekmek üretiyorsunuz?
3 torba.
Ve gidiyor değil mi onlar? Niye gidiyor? Çünkü insanlar hep geçmişi özlüyor. Üçe böleceğim. Üç kişiyiz.
Sayın Valim, şöyle yapayım ben size.
Kokusunu hissediyor musun? Hanımefendiler, bu var ya, bu dünyadaki en güzel lezzetlerden daha güzel. Allah hepinizden razı olsun. Müftüm inanılmaz. Şimdiki çocuklar yapabilecek mi? Hadi yap bakayım. Nasıl yiyeceğim bunu? Nereden keseceksin?
Şu ortadan.
Seriyor Hacı Ömer Bey. Demek ki öğrenmiş. Anneyi tebrik ediyorum. Çok güzel. Bir daha. Harikasın. Sonra sana tebrik ediyorum. Hadi bakalım. Peki, Allah hepinizden razı olsun. Allah sizi var etsin.